Yenilenen araçlarımızla ve inşallah envanterimize katılan araçlarımızla Bursa'mıza daha güzel hizmetler yapabilmek için bu soğuk ve yağışlı havada bir araya geldik. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki beraberce asfalt yapıyoruz, yollar yapıyoruz. En ücra kırsal mahallelerimize, köylerimize ulaşım noktasında altyapı oluşturuyoruz. Hakeza köprüler ve kavşaklar yapıyoruz. Pandemi döneminde zor bir süreç geçtik ama yine durmadık. Özellikle yasaklı ve kısıtlı günleri birer fırsat bildik ve o dönemde de yaptığımız özellikle ana arterlerde yıllardır girilmeyen Yeşil'de, Namazgah'ta, İpekçilik'te, farklı güzergahlarda çalışmalarımız oldu. Yine taşımayla alakalı, ulaşımla alakalı çalışmalarımız var. Özellikle 2021 ve 22'de çok önemli ihaleler ve yapımlar başlayacak bununla alakalı. Evet, şu an toplu taşımadan uzaklaşılan, özellikle bireysel araç sahipliğinin daha çok arttığı bir dönemdeyiz. Belki bunun bir miktar oluşturduğu sıkıntılar var ama inşallah kısa bir zaman içerisinde bu durum da düzelecek. Yine raylı sistemlerle alakalı Emek Şehir Hastanesi hattı başladı. T2 tramvay hattı ile alakalı inşaat çalışmaları başladı. Sinyalizasyon çalışmaları ise ihalesi için inşallah Şubat ayı içerisinde yapılacak ve inanıyorum ve ümit ediyorum ki süreç normalleştiğinde inşallah çok daha hızlı bir seyir seferin Bursa'mıza gerçekleştiğini göreceğiz. Pandemi döneminde rakamlar düştü toplu taşımayla alakalı ama biz ona rağmen araçlarımızı garaja çekmedik ve dolu dolu araçlarımız hem metrolar hem de otobüsler seyir seferine devam ettiler. Kıymetli arkadaşlar, karla alakalı özellikle yarından itibaren Cenab-ı Hak bilir ama nihayetinde meteorolojinin yaptığı çalışmalara göre, araştırmalara göre yarından itibaren yoğun kar yağışı başlıyor. Bununla alakalı da vardiya ekiplerimiz oluşturuldu. Kar küreme araçlarımızdan yine tuzlama kamyonlarımıza, greyderlerimize, diğer kepçe ve loaderlerimize varana kadar farklı araç ve ekipmanımız şehrin 4 ayrı bölgesinde dağılmış, konuşlanmış durumda. İnşallah temennimiz, tabii ki kar çok istiyoruz ve bekliyoruz ama temennimiz sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde süreci geçeriz. 7/24 arkadaşlarımızın görev başında olacağından hiçbir kardeşimizin şüphesi olmasın. Ama belediye çalışıyor. 17 ilçede 1058 mahalledeki bunun 700 civarı kırsal mahalle. Bu çalışmaya paralel olarak takdir edersiniz ki Araçlarımız da eskiyor, sorunlar çıkartıyor. Bir taraftan da bu yenilenmeleri sağlamamız gerekiyor. 2020 yılında bildiğiniz gibi 13 tane cenaze nakil aracımız, 8 damperli kamyonumuz, bir adet çift kabin kamyonetimiz, 4 tane mıcır sericili kamyonumuz ve bir adet de asfalt tamir ve bakım aracımızı parkurumuza dahil etmiş ve 881 araca ulaşmıştık. Bugün de 47 aracımızı hizmet alıyoruz. 19 tane çift kabin, tek ve çift kabin kamyonetimiz, 13 adet çift kabin pick-up kamyonetimiz, bir adet panel van, 8 adet damperli kamyonumuz, 4 adet mıcır serici kamyonumuz, bir adet asfalt robotu ve bir adet de ekskavatör olmak üzere 47 aracımız 17 milyon TL değerinde. Hemen akabinde itfaiye araçlarımız geliyor. Eskiyen araçlarımızdan bazıları da devre dışı bırakılacak. Arabanın değeri düşmüş 100 bin liraya, 150 bin liraya. Biz yılda daha fazla masraf yapıyoruz. Bu bizim için de bir kayıp kaçak açıkçası. Dolayısıyla bunları da azaltmak ve bertaraf etmek için hemen akabinde itfaiye araçları geliyor ve yine yılın ikinci yarısında nasip olursa yine böyle bir iş makinesi grubumuzun da ekibe dahil olacağını ve 17 ilçemize de bu hizmetlerin dağılacağını özellikle burada ifade etmek istiyorum. Az önce dediğim gibi hava soğuk, yağış var ama heyecanımız var. Bursa'ya dair, ülkeye dair hep beraber bunu il başkanımız, milletvekillerimiz, teşkilatımızla, belediye başkanlarımızla beraberce burada paylaşalım istedik. Allah kazasız, belasız, hayırlı sürüşler nasip etsin. Eskilerin dediği gibi Allah tabanına düz bastırsın. Bir kaza bela olmadan inşallah Bursa'mızın her bir köşesine hizmet eder diyorum. Bu vesileyle katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Saygılar sunuyorum.
İşte arkamızda gerek sağımda gerek solumda iki tane devasa eser var. Daha 1,5-2 ay önce Ticaret Sanayi Bakanımızın da katılımıyla Büyükşehirimizin ortaklığında gerçekleştirdiğimiz bu evin açılışını gerçekleştirmiştik. Sağımızda adliye binası faaliyete geçti. Daha resmi açılışını gerçekleştiremedik. T2 hattının inşaatı devam ediyor. Hanlar bölgesindeki çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan Emek Şehir Hastanesi'ndeki inşallah çalışmalarımız nihayete ermek üzere, önümüzdeki günlerde temel atmasını gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bizim bu şehre, bu ülkeye dair derdimiz var, aşkımız var, sevdamız var ve bu anlamda hep birlikte yolumuza devam ediyoruz.